Yaşlı adamın karısı evde tereyağı yapıyordu. Kocası ise her gün yakınlarındaki bakkala götürüp satıyor ve onunla geçiniyorlardı. Bakkal ise adamın getirdiği tereyağını hiç tartmıyordu. Ancak bir gün acaba dedi ve adam gittikten sonra tartıya koydu. dokuz yüz gram geldiğini görünce çok öfkelendi ve yarın geldiğinde bunun hesabını sorar, bir daha da ondan alışveriş yapmam dedi. Ertesi sabah yaşlı adam elinde tereyağı ile içeriye girince bakkal sert tavırlarıyla bir daha senden tereyağı falan almayacağım. Yaşlı adam üzülerek efendim bir yanlışım mı oldu dedi. Bakkal utanmıyor musun sen dokuz yüz gram bana veriyorsun? Yaşlı adam ise şöyle cevap verdi. Efendim bizim terazimiz yok. Sizden bir kilo şeker almıştık. Onu tartı olarak kullanıyoruz dedi. Ve bakkal utancından ne yapacağını şaşırdı. Böyledir işte dünya. Ne ekersen onu biçersin. Kime ne verirsen onu geri alırsın.